Sen ne diyorsun Hazar? Ne demek kızı vermiyoruz?
Ya ben sözümü vermişim, sen nereye nasıl karışıyorsun?
Vermeseydin abi. Kız istemiyor işte, zorla mı vereceğiz?
He Kalender ağa. Ne diyorsun? Kızı bana veriyorsun mu? Yoksa oğlunun sözüne bakıp sözünden dönüyorsun mu?
Baba. Hazar'ı duydunuz. Bizde size verecek kız yok.
Bak Kalender ağa, ikidir bizi yüzüstü bırakıyorsun. Sizde sözden dönmek adet olmuş ha. Önce bacımı istediniz, sonra caydınız. Şimdi beni ayağınıza kadar çağırdınız, yine caydınız. Sizde hiç mi utanma yok?
Orada dur Baran Ağa. Haddini aşıyorsun. Bunu gençliğine, heyecanına veriyorum bilesin. De haydi selametle.
Son sözüm bu mu?
Son sözüm budur.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz ha. Hem de biriniz değil, hepiniz birden.
Şimdi kan çıkacak. Göz göre göre töre cinayetine kurban gidecek.
Kalkın gidiyoruz.
Baran kardeşim.
Abla, ablam sen bu işe karışma, okuyadan çıktı artık.
Umarım bir açıklaman vardır Hazar ağa.
Var tabii. Şirin Baran'ı istemiyor.
Bu, bu yani Şirin Baran'ı istemiyor, bu mu?
Daha ne olacak abi? Bundan daha geçerli bir sebep mi var?
İyi o zaman ya. Yarın öbür gün bu evde kan çıktığı zaman Şirin istemiyordu dersin.
Ne diyorsun lan sen? Biz kızımızı istemediği bir adama vermedik diye kim bu evde kan çıkarıyor lan? Söylesene. Şirin!
Efendim baba.
Kızım sen Baran'ı niye istemiyorsun?
Çünkü onu sevmiyor. Sen sus.
Sen sus.
Yengem doğru söylüyor baba. Ben Baran'ı sevmiyorum.
Ya bugüne kadar aklın neredeydi? Niye kimseye bir şey demedin?
Sormadınız ki baba. Bir Hazar abim geldi sordu derdin ne diye. Bir ona açılabildim. Eğer öyle bir şey olmasaydı yemin ederim ki ömür billah susardım. Hiç ses etmeden kaderime razı gelirdim baba. Eğer şimdi Baran'a var, kır dizine, otur diyorsan ben gene senin sözünü dinlerim. Siz sağ olun, sizin yolun yeter bana. Varsın benim hayatım kayıp gitsin. Şimdi git de gideyim baba. Gideyim mi?
Defol git.
Çok istiyorsan sen git.
Senin oğlun gelinin yetmedi, bir de kızının asiliyle uğraşalım. Ya sen hiç iyi evlat yetiştiremedin Asiye. Hepsi yüzümüzü öne eğdi.
Möhteber! Kızımız bizim yüzümüzü yere eğmemek için istemediği biriyle evlenmeyecek. Ben hiçbir evladıma bunu yapmam.
Hiçbir evladına öyle mi?
Oğlum dur, nereye?
Hiçbir evladına ya, hiçbir evladına diyor ya. Hala hiçbir evladına diyor.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum anne, ne yapıyorum ben?
Ya ağana böyle söyleyip çekip gidemezsin. Hadi gel içeri girelim.
Ya bırak ana ya, babamın bizi gördüğü mü var? Biz çekip gitsek ne olacak, gitmesek ne olacak?
Ya öyle deme oğlum. O senin ağan, baban.
Ana ne diyorsun ya? Bizim bir hükmümüz mü var ya? Onun için varsa yoksa Hazar'dır. Başka bir şey yoktur. Duymadın mı dediğini? Sözde hiçbir evladını istemediğiyle evlendirmezmiş. Ya ben onun evladı değil miyim ana? Hazar aşık oldu, ben olmadım mı? Hem de yabancıya değil ya, memleketlime. Ama babam ne dedi? Nuh dedi, peygamber demedi ana. Gitti beni evlendirdi Nazgül'le. Ya Şirin Baran'ı nasıl istemiyorsa ben de öyle istemiyordum ana Nazgül'ü, bilmiyor musun?
Öyle deme oğlum. Bak Nazgül'le kendine haksızlık etme. Ya evlendiniz fena mı oldu? İşte geçinip gidiyorsunuz.
Ana hiçbir şey bilmiyorsun ya, hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Ya neyi bilmiyorum ya, neyi bilmiyorum? Söyle de bileyim.
Bırak ana, boş ver, bırak.
Oğlum, kuzum, ay gözümün nuru. Bak sen benim için de baban için de ilk göz ağrısın annem. Sen bizim evimizin ilk direğisin. Baban senden vazgeçmez oğlum.
Bırak anne bırak, ben her şeyin farkındayım artık. Ben çocuk falan değilim. Bundan sonra bu evin çatısı da, direği de, temeli de Hazar'dır. Sen kendini yormayasın anam.
Yavrum, bak böyle söyleyip çekip gidemezsin. Sen ağasın. Ağaya küslük yakışmaz.
Ben ama değilim. Ama değilim ben. Öyle alıp yerin dibine batsın. Anladın? Yerin dibine batsın.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Kaan. Ağam.
Bırakın gitsin.
Kalender ağam, oğlunun gitmesine göz mü yumacaksın?
Koca adam nereye gidecekse gitsin, bırakın.
Bırak ana bırak ya. Herkes diyeceğini dedi zaten. Hadi eyvallah.
Tabii ya. Gözde oğlun Hazar geldi. Öbürü de askerden gelecek. Kaan'ı kim ne yapsın?
Benim bugüne kadar evlatlarım arasında bir ayrım yaptığımı gördün mü sen hiç?
Ben burada göreceğimi gördüm. Daha fazlasına ne hacet?
Möhteber Hanım, Kaan benim canım. Ben onu hepinizden iyi tanırım. Eğer onun derdi gitmekse, yedi cihan gelse duramaz önünde.
Madem öyle, madem oğlumu durduran yok, benim de canımın, sözümün bir hükmü yok, ben de kalmam artık.
Aman git. Git de kafamız bir rahat etsin artık.
E, Kalender ağa, madem herkes gitti, biz de artık müsaadenizi rica edelim.
Siz de bizim kusurumuza bakmayın artık, benim dönürüm. Bu gece böyle bir tuhaf bir, acayip bir gece oldu.
Estağfurullah ya. Kusuru ayıbı mı var? Yabancı mıyız biz? Aileyiz artık.
Aileymiş bunlarla aile mi olunur?
<clears throat> Hadi.
Ben sizi geçireyim.
Hadi kızım. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Hadi.